Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yine bir ürün inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün bir zamanların çılgın bir modası aslında. Hala bir moda, herkes kullanıyor. Zaten başlıktan da gördüğünüz üzere bir robot süpürge inceleyeceğiz. Şöyle kutuyu bir çıkarmak istiyorum. Kocaman bir kutumuz var yanımızda bugün. Ee, şımart markasının Katya modelli bir robot süpürgesi. Ürüne geçmeden önce size biraz markadan bahsetmek istiyorum. Şımart yerli bir markaymış. Ben de bu markayı yeni keşfettim. Ve bana bu ürünü gönderdiler incelemem için. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden kutuyu bir açalım. Fakat şöyle, ben kutuyu tabii ki açtım. Bu ürünü kullandım, yaklaşık bir on gündür kullanıyorum. Eğer ilk kutu açılışını izlemek istiyorsanız Instagram'da bir Reels olarak paylaştım. Oradan beni takip ederek izleyebilirsiniz. Şöyle bir kutudan başlayalım, çıkartalım. Kocaman bir kutuda geliyor. Ee, kalın bir kutuda geldiği için ürünün kendi orijinal kutusuna herhangi bir zarar gelmiyor. Şöyle bir çıkartmak istiyorum. Şımart yeni bir marka, Türk markası ayrıca. Hani yerli bir marka ve bu ürünler de yerli üretim oluyor. Şımart'ın ayrıca daha birçok akıllı ürünü var. Akıllı ürünler üzerine, yani yeni teknolojiler üzerine ciddi anlamda güzel çalışmaları var. Diğer ürünlerini de incelemek istiyorum. Diğer ürünleri de inceleyeceğim vakit buldukça. Bu ürünü bana şımart gönderdi. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. İnceleme için gönderdiler. İstediğim gibi de ürünü kullandım. Ofiste kullandım. Evde kullandım. Ee, birazdan zaten detaylara geleceğiz. Şimdi artık bir ürüne geçelim. Bir tane şu şekilde güç adaptörümüz. Şöyle bir tane kumandamız geliyor. Ürünü manuel olarak kumandayla kontrol etmek için bununla güzel şeyler yapabilirsiniz. Hatta bir ara modaydı, hani böyle e, robot süpürgenin üstüne çay kahve koyuyorlardı, getiriyorlardı. Onu da bu e, mesela e, kumandayla çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Robotumuzu ben çıkarmak istiyorum. Şöyle bir kenara koyayım robotumuzu. İçinden ayrıca bir tane şarj istasyonumuz çıkıyor. Şöyle sizlere şarj istasyonunu ben bir göstermek istiyorum. Normalde robot süpürgelerin, yani benim aslında gördüğüm robot süpürgelerde şarj istasyonları kocaman oluyordu ve biraz açıkçası kaba durabiliyordu bence. Bu benim fikrim. Bu çok kibar ve çok şık olmuş. Ayrıca çok küçük olması münasebetiyle de bence gayet kompakt bir cihaz. Her yere koyabilirsiniz. Mesela ben evde bunu T V ünitesinin altına koyuyordum. Rahatlıkla giriyordu. Çok hafifti ayrıca. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Şarj ünitesinde bakın şöyle yukarıda girişe. Yukarıya takınca ben bakın şu şekilde taktım. Ve e, kablo görüntüsünü engellemek için şurada bir kablo sargı ünitesi diyebilirim. Kabloyu bu şekilde güzelce sardığınızda şöyle bakın kabloyu ben sarıyorum ve kablo görüntüsünden de kurtulmuş oluyorsunuz. Bence bu çok şık ve e, ince düşünülmüş bir detay. Böyle elektronik ürünlerde bu tarz ince düşünmelerin olması Bence güzel bir özellik. Bu şekilde kablo gürültüsünden kurtulabiliyorsunuz. Şarj ünitemizi de hemen kenara kaldırayım. İçinden dört tane fırça çıkıyor. İki tanesi şu anda takılı robotta. Bunlar yan fırçalar. Süpürürken herhangi bir işte kiri pası, yani kiri pas dediğim hani e, taneleri vesaire ana süpürgeye, ana fırçaya yönlendirmeye yarıyor. Ve içinden iki tane de yedek çıkıyor. Bu benim dikkatimi çekti. Sizlerle bunu paylaşmadan geçemeyeceğim. Şımart her şeyin e, yedeğini koymuş ve bizi şımartmış gerçekten. Yani yedek parçaları satılıyor mu bilmiyorum ama e, hani satmak yerine bol bol koymuşlar her şeyden. Mesela şurada hemen bakalım. Bakın bir tane buradan yedek HEPA filtre çıkıyor. Üzerinde zaten iki tane HEPA filtre var. Bir tanesinde sulu haznede, bir tane normal toz haznesinde HEPA filtre bulunuyor zaten. Ayrıca bir tane de bizim için HEPA filtre koymuşlar. Ve e, iki tane temizlik fırçası çıkıyor. Bu temizlik fırçaları gerçekten işe yarıyor. Hele büyük olan var. Büyük olan ciddi anlamda işe yarıyor. Toz haznelerini temizlerken ve filtreleri temizlerken işe yarıyorlar. Hemen devam edelim. Ee, yine yedekli olarak bakın bir tane koymak yerine iki tane koymuşlar. Birisi robotta e, şu an takılı. Hatta çıkarttım onu, bayağı kirlendi mop yaparken. E, mop bezi çıkıyor robotun için, robot için. Ve son olarak yine içinden şöyle bakalım. Toz filtremiz çıkıyor. Şu anda biraz kirli. Tabii ki ben bunu kullandım. Temizleyebildiğim kadar temizledim ve ama e, tozlar yine devam ediyor. Bunu e, yıkayacağım ama yıkamaya fırsat bulmadım. Yani biraz ıslak temizlik yapacağım. Bunun toz haznesi dört yüz yetmiş beş mililitre olarak bize bilgi olarak verilmiş. E, tozları güzel aldığını söyleyebilirim. Birazdan zaten videoları da göreceksiniz. Detaylara da geleceğim. E, kutu içeriğimiz bu şekilde. Hemen bir de artık kutumuzu şöyle kapatayım. Evet, şimdi robotumuzu bir artık çıkartalım. Şöyle bir tasarımını görelim. Şöyle çıkartayım. Şımart'ın Katya adlı modelli robotu şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi e, tasarımına söyleyecek lafım yok. Çok şık bir tasarım. Zaten tasarım ödülü de almış bir ürün, marka. Biraz ağır bir ürün tabii ki normal olarak ama ağır olması kalite hissiyatı veriyor. Şöyle baktığımız zaman ilk başta yukarıda dikkatimizi çeken lazer sensörü var. Bu arada kutu içeriğinden tabii ki bir kullanım kılavuzu ve hızlı kullanım kitapçığı da çıkıyor. Kullanım kılavuzunu ve hızlı kullanım kitapçığını kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Ben ilk geldiğinde ürünü ya kurarım dedim. Hani kullanım kılav-, kullanım kılavuzlarını kenara attım ama öyle olmadı tabii ki. Çünkü daha önce bir robot süpürge kurmamıştım.
O hızlı kullanım kılavuzuyla direkt e, kurabildim. Kullanım kitapçığını da okudum. Çok sade ve Türk firma olduğu için e, Türkçe olarak kullanım kılavuzu bizlerle geliyor. Bundan dolayı e, kesinlikle hızlı kullanım kılavuzunu kur, e, okumanızı öneririm. Zaten kurulumu çok basit. Birazdan kurulumunu da anlatacağım size. E, buton bu değil arkadaşlar. Buraya basmayın. Buraya e, hani çok fazla darbe vesaire gelmesin. Lazer sensörü bu. İlk başta buton gibi olabiliyor. Hatta babamla falan kurmaya çalıştık. Böyle buraya bastık vesaire. Üzerinde dokunmatik tuşlar var. iki adet. E, bir tane açma kapama butonu, bir tane de Wi-Fi butonumuz var. Asıl güç düğmemiz de burada kenarda. Bu şekilde kenarda bir tane de güç butonumuz bulunmakta ve ayrıca burada da şarj girişi bulunmakta. Direkt Katya'yı buradan da şarj edebiliyorsunuz. Ama ihtiyaç duymazsınız buraya şarj etmeye. Çünkü Katya akıllı bir cihaz olduğu için otomatikmen kendisi şarj istasyonuna gidip kendini şarja takıyor ve şarjını tekrar doldurduğunda ise e, kaldığı yerden temizliğe devam edebiliyor. Şöyle bir de robotumuzun ben altını göstermek istiyorum. E, tabii ki biraz kirli altı, çünkü dediğim gibi ben bu ürünü kullandım. Kullanmadan sizlere anlatamazdım bu ürünü tabii ki. İki tane tekerleğimiz var. Bu tekerlekler hani amasör sistemi gibi diyebilirim. Kapılıp kapanıp açılıyor ve bu sayede engelleri aştığını söyleyebilirim. Resmi olarak verilen bilgi yirmi iki milimetrelik, yani iki santimlik, yaklaşık olarak üç santimlik engelleri aşabildiği söyleniyor. Fakat ben bu konuda bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. E, halılarda vesaire çok rahat bir şekilde üstüne çıkıyor. E, yani benim evimde bir engebe olmadığı için büyük engebeler herhangi bir sorun yaşamadım. Bir tane fırçamız bulunuyor. Bu fırçaları takarken dikkat etmeniz gereken şey right ve left, yani sağ sol olarak takmanız söyleniyor. Bakın zaten robotun üstünde R ve L olarak belirtilmiş ve fırçaların üstünde de R ve L olarak yazıyor. Ayrıca şurada da bir tane yön bulması için, sağ sol üç yüz altmış dönebilmesi için bir tane tekerleğimiz mevcut ve hemen kenarlarında da bakın şarj istasyonundaki girişler mevcut. Ana fırçamız da burada bakın. Ana fırçamız da bu şekilde. Şöyle şuradan tutup çıkartabiliyoruz ana fırçamızın kapağı ve ana fırçamız bakın bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi üzerinde birçok şey mevcut. Mesela bakın burada bu kıllar mevcut şu anda. Fırçayla çok rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. E, hiçbir sorun olmadığını söyleyebilirim.
Şımart'ın şöyle bir iddiası var. Türkiye'de hiçbir teknoloji firmasında olmayan bir garanti süreci sunuyorlar bizlere. Örneğin robotunuzda bir arıza var. Bu arızanın ne olduğu önemli değil. Siz bunu Şımart'a ücretsiz bir şekilde gönderiyorsunuz ve Şımart kırk sekiz saat içerisinde bu sorunuza bir çözüm bulup size geri gönderdiğini iddia ediyor ve bu söyledikleri gerçekten iddialı. Ayrıca bu tüm süreci ücretsiz olarak olacağını söylüyor Şımart.
Mesela ürün bana ilk geldiğinde ben sürekli şöyle bir hata aldım. Ana fırça hatalı, ana fırça hatalı diye. Ben tabii ki e, açıkçası bir hayal kırıklığına uğradım. Başlattım temizliği. Böyle bir dört beş dakika gidiyor, ondan sonra tekrar duruyor. Tekrar duruyor, tekrar duruyor.
Ben hemen e, Şımart'a yazdım. Sağ olsunlar hemen hızlı bir şekilde cevap verdiler bana yine. Ben onu kontrol etmeyi unutmuşum. Hazne çok dolmuş. Çünkü e, ben hani hazneye bakmak hiç aklıma gelmedi. Hani o kadar toz olacağını düşünemiyordum ben bile. Hani bir anlık dalgınlığıma geldi. Hani evden o kadar çok toz çıkmış ki annem sürekli hani evi temizliyor her gün falan ama ben bu kadar toz çıkacağını düşünmüyordum evden. E, çünkü halıların üstünde ya da koltukların altında hani e, elle her gün girilemeyecek yerlere kolay bir şekilde girdiği için toz fazla, çok fazla toz çıktığını söyleyebilirim. Bazen mesela çok kirli olabiliyor, tozlu olabiliyor. Ofisi çok güzel bir şekilde sildi süpürdü. Yani şu an üzerinde bunun e, mop takılı, yani sulu temizliği takılı. Ben açıkçası çok merak ediyordum nasıl olduğunu. Şöyle bakın, bir ben bir bunun filtresini çıkartmak istiyorum. İkisi bir arada, hem toz filtresi hem de su filtresi bunun içinde mevcut. Şöyle şurada bir butonumuz var. Oraya basarak çıkartabiliyoruz çok rahatlıkla. Ee, gördüğünüz gibi ikisi bir arada filtremiz burada. Bakın çok kolaylıkla toz filtremizi böyle çekip çıkartabiliyoruz ve takabiliyoruz. Mesela toz filtremi baktım doldu, çıkarttım ben bunu. Hemen şöyle yatay olarak tuttum ve şurada bir de çıt çıtımız var. Şöyle göstereyim sizlere de. Bunu buradan çekip kaldırarak toz filtremizi açıp çok rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Toz haznemizi açıp temizleyebiliyoruz. Toz filtremiz burada bakın. Şöyle bunu da buradan kenardan kaldırırsak eğer toz filtremiz de burada. Eğer bu eskirse e, değiştirebilirsiniz yedek filtreyle. Peki ben bunun eskidiğini nereden anlayacağım derseniz eğer de e, tabii ki bu cihazın, akıllı cihazımızın bir de uygulaması var. Uygulaması olmazsa olmaz tabii ki. E, uygulamasında bunların ömürleri de bizlere verilmiş. Yani diyor ki şu kadar ömrü kaldı, bu kadar gün kaldı diye bize bildiride bulunuyor. Ben ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Bu ürünün uygulamasını şaşırtıcı derecede beğendim. Bu üründe zaten akıllı haritalama özelliğimiz bulunmakta. Akıllı haritalamayla uygulama üzerinden biz haritayı takip edebiliyoruz ve bu haritaya biz istediğimiz gibi müdahale edebiliyoruz. Sanal duvarlar oluşturabiliyoruz vesaire. Yasaklı bölgeler oluşturabiliyoruz. Mesela haritayı çıkarttı. Fakat ortada sizin her zaman duran bir masanız, sehpanız var. Diyorsunuz ki burayı süpürme. Alandan seçerek orayı süpürmesini, Katya'nın oraya girmesini engelleyebiliyorsunuz. Ya da sadece diyorsunuz ki bir alan seçiyorsunuz, orayı süpür diyebiliyorsunuz. Bu gerçekten iyi bir özellik ve e, Katya'da şöyle bir durum var. üç bin Pascal'lık bir emiş gücü var ve bu sayede bize güçlü bir performans sağlıyor. Bundan da bahsedeyim. Su haznemizden de bakın şuradan kolaylıkla çıkartarak suyu ekleyebiliyorsunuz. E, ve bu sulu olarak Üzerine de tabii ki bezi takmanız gerekiyor. Bezin takılması da çok kolay. Direkt bakın bezi bu şekilde koyduğunuz zaman tamamdır. Oturmuş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani cırt cırt yapı sayesinde oturuyor ve şuradan da bakın suyu e, bu pompa sayesinde suyu veriyor ve bezi ıslatıyor. Bez de mop yaptığını söyleyebilirim. Birazdan zaten size ben görüntüleri de koyacağım. Evde nasıl olur bu bilmiyorum. Çünkü e, mesela ben ofiste denediğim zaman ofis hani pis, ayakkabıyla giriyoruz vesaire. Bundan dolayı yerler pis normal olarak. Hani günlük olarak temizleniyor. Günlük olarak da pisleniyor normalde. İşte halı vesaire olmadığı için çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Evde de şöyle, eğer pis bir yüzey varsa pis yüzeye paspasladıktan sonra bu paspasın halının altı aslında kirleniyor normal olarak. Bu ayrıca halıya çıktığında vesaire de e, halıyı ıslatabilir, şu olabilir, bu olabilir. O yüzden evde kullanmak bunu halının üzerinde e, paspaslı temizliği, sulu temizliği kullanmanızı ben aslında tavsiye etmem. Ama e, bunları yasaklı bölge olarak ayarlayabilirseniz, yani ikinci bir harita yaparsınız. Çünkü şımart bize bunu da sağlıyor. Ek haritalar kullanabiliyorsunuz. Mesela birinci haritada bunun için bir harita oluşturursunuz. İkinci haritada yasaklı bölgeler oluşturursunuz. Orada da sulu temizliği kullanabilirsiniz. Dediğim gibi senaryo size kalmış, hayal gücünüze kalmış. Uygulama bize her şeyi sağlıyor. Katya bize mobil uygulama üzerinden anlık bildirimler gönderebiliyor. İşte Katya'da bir problem var. Katya sıkıştı, lütfen güvenli bir bölgeye kaldırın diyor. Bize böyle bildirimler gönderebiliyor ve biz Katya'ya nerede olursak olalım e, müdahale edebiliyoruz. Çünkü Wi-Fi'ye bağlı oluyor bu ve telefonla biz istediğimiz yerden müdahale edebiliyoruz. Mesela e, siz dışarıdasınız, evinize misafir gelecek, bir anda öğreniyorsunuz. Hemen telefondan Katya'yı çalıştırıp yönlendirip oradan e, Katya'ya anlık bildirimler göndererek Katya'yı çalıştırabilirsiniz. İsterseniz şimdi gelin biraz da uygulamasına bakalım. Uygulamasında neler var onlara göz atalım. Hatta Katya'mızı çalıştıralım ve ilk çalıştırmada bizi neler bekliyor bir ona bakalım. <clears throat> Evet, şu anda Katya'yı ben çalıştırmak için yandaki güç butonuna basıyorum ve hemen buradan App Store'dan ve Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Şımart Teknoloji...
Sistem yenileniyor. Lütfen bekleyiniz.
Evet, sistem yenileniyor, lütfen bekleyiniz diye bize bir bildiri gönderdi. E, Şımart Teknoloji'den bir e, Şımart Teknoloji diye bir uygulaması var. Bu uygulamayı indiriyoruz ve e, Katya'mızın şu anda bakın görüyoruz burada nasıl olduğunu. Ben hatta şu anda
Şımart robotunuz bekleme modunda.
bu robotu sildim şu anda. Siz de şu anda gördüğünüz gibi robotu ben en baştan ekleyeceğim. Ee, ilk geldiğinizde de bu şekilde çalıştırıyorsunuz robotu. Ben hatta şöyle e, toz haznemi de takmak istiyorum. Sizlerin yanında da çok basit bir şekilde takım söküm oluyor zaten. Bunun da buradan takıp çıkartabiliyorsunuz. Filtresi burada. Şu şekilde bakınız. Şöyle butonumuza basarak takabiliyoruz çok basitçe. Şöyle hiç hatta çevirmeden bile gayet rahatlıkla takabilirsiniz.
Bakın bu şekilde oturtturuyorum ben Katya'mı. E, ilk geldi, ürünü açtınız. Direkt bu şekilde olacaksa yapmanız gereken işlem buradan Wi-Fi butonuna üç saniye basmanız ve daha sonra Wi-Fi sıfırlanıyor diye bize bir bildiri gönderdi ve e, üzerindeki Wi-Fi simgesi mavi bir şekilde yanıp sönmesi gerekiyor.
Wi-Fi sıfırlanıyor.
Daha sonrasında teknoloji, şımart Teknoloji uygulamamıza giriş sağladıktan sonra çok basit bir üyelik yapıyorsunuz ve buradan artıya bastığınız zaman bir cihaz ekle diyorsunuz. Burada Katya'yı seçiyorum ben. Zaten başka bir modeli yok şu anda. Katya modeli bulunuyor sadece. Ee, bize zaten burada Türkçe bir şekilde anlatıyor nasıl yapılacağını. Ben tamam diyorum. Yukarıdaki işler, işlemler tamamlandı ve ileri diyorum. Şu anda Wi-Fi erişimi kapalı diyor. Wi-Fi cihazları bulunamıyor. Hemen geliyorum ben buradan Wi-Fi'yi açıyorum. İleri diyorum. Bakın şu anda benim e, Wi-Fi'ma buradan bağlı. Ben geliyorum buradan Wi-Fi'mi seçiyorum. Bu şekilde bakın seçtim Wi-Fi'mi. Hangi Wi-Fi'ye bağlı olacağımı tabii ki. Sizin de evinizde neredeyse. Daha sonrasında ileri diyorum. Ve şu anda e, Wi-Fi yapılandır diyorum. Yani aslında ben bu telefonla bağlandığım Wi-Fi'ye, e, şımart Teknoloji'ye, yani şımart Katya robotumuza bu veriyi göndereceğim. Wi-Fi verisini. Buradan da bakın şımart Katya e, Wi-Fi'si çıkıyor. Oraya bağlanıyorum ve daha sonra uygulamaya dönüyorum. Şu anda bakın Wi-Fi yapılanıyor. Çok basit bir işlem. Dakikalar içerisinde şu anda telefonum, Wi-Fi'im ve Katya'm arasında üçü.
Wi-Fi bağlanıyor. Lütfen bekleyiniz.
Evet, gördüğünüz gibi Katya çok kibar ve naif bir şekilde Wi-Fi bağlanıyor bildirimini bize verdi. Biraz bekleyelim. Evet, şu anda Wi-Fi bağlandı diye de bize bildirim verdi ve uygulama ile de bağlandı. Buradan tamam diyorum. Herhangi bir şey yapmadan işlem başarılı. Ve şu anda e, bir şöyle bir yeniliyorum. Gördüğünüz gibi Katya'mız buraya geldi, cihazlar kısmına, uyku modunda şu anda. Hemen bir Katya'nı ben gireyim ve size biraz uygulamanın özelliklerinden bahsedeyim. Katya giriyorum ve şu anda benim önceki haritam tabii ki geldik. Ben haritayı sıfırlamadığım için Katya böyle üzerinde de haritaları sağlayabiliyor. Hemen bakın buradan harita ayarları dediğim zaman ben buradan istediğim gibi şeyleri yapabiliyorum. Haritayı kaydedebiliyorum. Haritayı düzenle dediğim zaman burada ben istediğim haritayı bakın şu an kullanımda map bir. E, ikinci bir harita ben yapmadım. Gelip buradan düzenleyebiliyorum. Bakın mesela ben geliyorum buraya. Ofis yazıyorum. Burası ofis olmuş oluyor. E, temizle dediğim zaman e, veriyi temizliyor. Şu anda temizlemeyeceğim ben. Tabii ki geri geleceğim. Buradan bölmeleri düzenle diyorum. E, bölmeleri düzenle dediğim zaman mesela bakın oda üç diyor. Ben adlandır diyorum. Oda üç. Burası ne diyorum? İstersem normal bir olarak işte ofisteki müdürün odası vesaire yazabilirim. Ya da evdeyseniz oturma odası, yemek odası diye yazabilirsiniz. Şu anda mesela ben oturma odası diye yazdım. Yani oturma odası diye bakın kaydettim. E, geliyorum buraya mesela banyo diyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi kaydedebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi oturma odası banyo olarak kaydettim. Ben geri geliyorum. Burada üst sol tarafta robotumuzun şarjını görüyoruz. Şu anda yüzde elli dokuz şarjı var. Sağ tarafta da e, benim yine çok beğendiğim bir özellik metrekare ve e, dakikayı bize veriyor. Yani sizin Katya haritalamayı bitirdikten sonra diyor ki alan yirmi metrekare ve ben bu yirmi metrekare alanı işte otuz dakikada bitirebilirim diye bize üst tarafta bilgi veriyor. Zeminin zorluğuna göre vesaire. Kendi yapay zekası sayesinde bunu e, yapabiliyor ve e, dediğim gibi akıllı bir cihaz olduğu için sürekli öğreniyor. Yani aslında Katya'yı kullandıkça performansı daha artıyor. Bunu söyleyebilirim. Çünkü sürekli haritasını geliştiriyor. Yani orada bir engel varsa onu birinci seferde tanımayabiliyor. Fakat ikinci seferde gerçekten daha fazla performans verdiğini sizler de kullandıkça göreceksiniz. Yine harita ayarlarından bu şekilde haritayı çevirebiliyorsunuz. Yasaklı alan dediğiniz zaman da bakın geliyorum ben buraya mesela. Yasaklı alan diyorum. Bakın bu şekilde küçültüp büyüterek bakın bir nokta üçe bir nokta beş metrekare diyordum, dedim ve buradan istediğim gibi ben yasaklı alanı oluşturabiliyorum. Kaydettim. E, sanal duvar ekleyebiliyorsunuz. Bakın buranın e, şöyle aldığınız zaman elinizi yine bunu da küçültüp büyütebiliyorsunuz ve istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Diyorum ki burası bir duvar. Yani Katya aslında o duvarın hani oraya geçmiyor. Aslında oda içinde oda yapabiliyorsunuz. Etrafında dolanabiliyor vesaire. Şuradan çarpıya basarak da silebiliyorsunuz. Size videonun başında başında dediğim gibi isterseniz yasaklı alandan e, mop yapmasını engelleyebilirsiniz. Ya da mopsuz alan dediğiniz zaman bakın mesela burada halı olduğunu söylüyorum ben. Diyorum ki buraya mop yapmasın. Kesinlikle oraya mop vermesin e, diyorum ve kaydet diyorum. Haritamızda bu şekilde özelleştirmeler yapabiliyoruz. Tüm işlemleri buradan sağlayabiliyorsunuz. E, temizleme modlarını göstereyim. Bakın sessiz, standart ve maksimum modumuz var. Ben genellikle maksimum modda kullanıyorum. Çünkü maksimum modun temizliği gerçekten iyi. Standartta birkaç defa temizlemesi gerekebiliyor. Su seviyesi var yine. Ne kadar fazla su vermesi gerektiğini söylüyorsunuz. Tabii ki bu e, sulu temizlik aparatını kullandığınız zaman geçerli. Yine orta, yüksek, yüksek. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bildirim veriyor. Su seviyesini de isterseniz tamamen kapatabiliyorsunuz. E, sonrasında buradan başlat dediğiniz zaman hem uygulamadan temizlik başlıyor. İsterseniz de bakın bu butona basarak temizliği sağlayabiliyorsunuz. Bir kere basayım hatta.
Temizlik başlıyor.
Şu anda temizlik başlıyor dedi ve uygulamada da gördüğünüz gibi.
Yer değiştirmeye başla.
Şu anda mesela masanın üstünde ben herhangi bir şekilde e, müdahale etmiyorum. Çünkü lazer sensörü ve altındaki sensörler sayesinde Katya kesinlikle masadan düşmüyor. Hatta şu an masada da biraz pislik vardı. Onları temizlesin şöyle diyorum ben.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi masadan kesinlikle düşmüyor. Şöyle biraz birazdan bana doğru gelecek Katya zaten. Evet, yeni rota, yeni harita eklendi diye şey yapıyor. Bakın kesinlikle düşmüyor. Çünkü e, üzerindeki sensörler çok kuvvetli ve yüksek bir sensör. Şöyle temizleme modu şu an maksimumda bakın. Sessiz modu alıyorum. Sessiz modu aldığım zaman gayet dediğim gibi size az önce bahsettim. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ve şu anda Katya bakın temizliyor ve gayet iyi bir şekilde temizliğini sessiz bir şekilde yapıyor. Ben geri buradan sessiz modda e, temizliğe dursun masayı. Şu anda masayı siliyor aslında Katya'mız. E, size diğer özelliklerden bahsedeyim ben burada. Robot bilgisi var. Burada robotumuzun bazı bilgileri bulunuyor. Hemen geri geliyorum. Temizlik planlama var. E, şunu yapabiliyorsunuz Katya'ya. Bu da çok güzel bir özellik. Mesela siz evden sekizde mi çıkıyorsunuz? sekizden çıktığınız zaman geliyorum ben buradan diyorum ki saat sekize on geçe temizliğe başla diyorum. Maksimum temizlikte başla. Su seviyesini kapat diyorum. Ve diyorum ki buradan pazartesi, salı, çarşamba günleri sen bunu yap diyorum. Ve Katya siz hiçbir şekilde müdahale etmeden e, bu olayı sağlayabiliyor. Gerçekten çok güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Hemen devam edelim. Temizleme geçmişi var burada. Şu anda kayıt yok diyor. Yeniden yaptığım için. Hatta şu anda da temizlik açık aslında. E, su seviyesi yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Halı rengini seçebiliyorsunuz. Halınıza göre Katya'nın sensörlerinin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ee, yine buradan sistem güncelleme var. Güncelleme geldikçe güncelleme yapabiliyorsunuz. Ses paketinde de iki tane ses seçeneğimiz var. Birisi İngilizce, birisi Türkçe. E, bence Türkçe gayet ideal bir e, şey olduğunu söyleyebilirim. Katya şu anda altına mesela kumandayı almış. Bazen böyle şeyler yapabiliyor. Şöyle ben hemen altına kumandayı aldım. Ama kumandayı altına almasına rağmen de çalışmaya devam ediyor. E, ses paketine baktık. Yine az önce videonun başında ben size bahsetmiştim. Aksesuar ömrü. E, burada bakın mesela yan fırçaların ömrünü, ana fırçaların ömrünü ve HEPA filtrelerin e, bize ömrünü söylüyor. Ben dediğim gibi bayağı kullandım. Ofisi temizlettim, evi temizlettim. Şu anda neredeyse hepsinin iki bin yüz elli sekiz saat ömrü kalmış. Yeni yan fırçayı taktığınız zaman da sıfırla diyerek buradan sıfırlama işlemini yapabilirsiniz. E, tabii ki bunlar hani ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yine iki bin yüz elli sekiz saatte azımsanmayacak bir rakam. E, yine bakın burada robotu bul deyince de şöyle hani robotu bazen kaybedebilirsiniz. Buradan tıkladığınız zaman Katya bize hey buradayım diye bir bildirim veriyor. E, şuradan da bakın ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz Katya'nın. Şu anda ben duyuyorum. Siz duyamayabilirsiniz belki.
Evet, Katya buradan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamayı gördüğünüz gibi arayüzü çok basit. Duraklat dediğim anda temizlik duruyor. Ee, buradan istediğiniz zaman başlatabiliyorsunuz. Aslında bir haritalama işlemi yaptı. Bakın şöyle size yakından da göstereyim ben bunu. Aslında masayı haritaladı. Katya'mız bu şekilde. Ee, ben Katya'yı dediğim gibi gerçekten beğendim. Ee, eğer almak isterseniz linkini açıklamaya koyacağım. İster şımart üzerinden, Hepsiburada'dan e, ve böyle pazar yerlerinden satın alabilirsiniz. Bence fiyatını hak eden bir ürün, tasarım ödüllü bir ürün. Ee, bu ürünü incelemesi bu şekilde. Ben yine bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Sizin sorularınız üzerinden de yine bir video çekebilirim isterseniz. Aklınıza takılan soruları açıklamaya yazabilirsiniz. Ve yakında eğer olursa yine isterseniz başka markalarla bu ürünü kıyaslayabilirim. E, dilerseniz şimdi de bir Katya'nın e, zaten az önce gördüğünüz temizlik videolarını detay olarak, bir de normal temizlik, hani e, biraz daha temizlik detaylı videolarını göstereyim. Bir de onları izleyelim bakalım Katya neler yapabiliyor. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.